Tevrat'ın vahyinin Rabbani kaynaklara baktığımızda bir defada toplu olarak kitap şeklinde vahiy edildiğinin kabul edildiğini görüyoruz. Ama Tevrat'ın kendi muhtevasına baktığımızda, içeriğine baktığımızda bu vahiy sürecinin bir defada değil, bir süreç içerisinde ihtiyaç oldukça zaman içerisinde nazil olduğunu görüyoruz. Tıpkı Kur'an gibi. Kur'an'a baktığımızda da Kur'an'ın bir defada indiği söylendiği halde yirmi beşinci surenin otuz ikinci ayetine baktığımızda da bunun peyderpey okunduğunu görüyoruz. Aynı şeyin Tevrat içinde söz konusu olduğunu biz Tevrat'a baktığımızda görüyoruz. Özellikle Levililer, Sayılar, Tesniye bölümlerine baktığımızda Tevrat'ta Musa'nın Sina Dağı'nda on emri aldıktan, yani vahyi aldıktan sonra, Tevrat'ı aldıktan sonraki kısımlarında yine Tanrı'dan vahiy aldığını okuyoruz biz. Bunun için Sayılar bölümünün on beşinci babının otuz ikinci ayetine baktığımızda cumartesi yasağını, yani sebt yasağını çiğneyen birisinin Musa ve Harun'a getirildiğini ve bununla ilgili nasıl davranılması, ne hüküm verilmesi gerektiği söyleniyor. Yani bir hüküm için Musa ve Harun'a gelinir. Fakat gelen ilahi bir vahiy olmadığı için bu konuyla ilgili bu insan Allah'tan gelecek bir vahiy beklentisiyle, yani onunla ilgili bir hüküm açısından hapsedilir, yani gözaltına alınır. Ve akabinde Allah'tan bir hüküm gelir, vahiy gelir ve nihayetinde bu hüküm o insana, sebt yasağını çiğneyen insana uygulanır. Bu da bize Musa'nın Sina'dan sonra, yani Sina'da on emri aldıktan sonra da vahiy aldığını gösteren hususlardan birisi, ayetlerden birisi. Bunun gibi Tevrat'a baktığımızda daha birçok olayın bu minvalde cereyan ettiğini görüyoruz. Yani Musa'nın Sina sonrasında da vahiy aldığını biz görüyoruz her türlü şekilde. Bunun birçok örneğini yine Tevrat'a baktığımızda görürüz. Aslında kendisiyle ilgili bir hüküm, bir ilahi vahiy alınmadığı zamanlarda insanın alıkonulması, gözaltında tutulmasına ilişkin bir takım kuralları biz Kur'an'ın içerisinde de görüyoruz. Nisa suresinin on beşinci ayetine baktığımızda fuhuş yapan kadınlarla ilgili hüküm konusunda kadına işte Allah bir yol gösterinceye veya ölünceye kadar onu gözaltında tutun, hapsedin şeklindeki bir ayeti de görüyoruz. Bu anlamda Sayılar bölümünün on beşinci babının otuz ikinci ayetinde sebt yasağını çiğneyen insanla ilgili Musa ve Harun'un ilahi bir vahiy alıncaya kadar o insanı gözaltında tutmaları da bu minvalde değerlendirilebilir. Ve Tevrat'a baktığımızda biz aynı zamanda Tevrat'ta Musa'nın Sina'dan sonrasına ait ilahi hükümleri aldığı vahiyleri gördüğümüz gibi Sina'dan öncesine dair de bir takım vahiyleri aldığını görüyoruz. Özellikle Çıkış bölümünün on beşinci babının yirmi ikinci ayetine baktığımızda orada Musa'nın yine bir ilahi vahiy aldığını ve tanrısal ilahi buyrukları, hükümleri İsrailoğullarına söylediğini, bildirdiğini görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani Tevrat'ın vahyi peyderpey olmuştur. Kur'an'daki gibi zaman içerisinde gerek görüldükçe bu inzal gerçekleşmiştir.
Bir defada toplu olarak olan bir vahiy değildir. Yani kitap olarak bir defada nazil olmamıştır. Bir diğer husus Harun'un da vahye muhatap olup olmadığı ile ilgilidir. Bu da yine Tevrat'a baktığımızda Tevrat'taki birçok ayette Harun'un da Musa gibi vahiy ile muhatap olduğunu görmüş oluyoruz. Bunun örneklerini Kur'an'da da görüyoruz. Kur'an'da da Harun'un Musa gibi vahiy ile muhatap olduğuna şahit oluyoruz Kur'an'ın ayetleri içerisinde. Hatta Tevrat'a baktığımızda Harun'un tek başına bizzat vahiy ile muhatap olduğu durumları da görürüz. Bu da bize gösteriyor ki Tevrat sadece Musa ile ilintili bir kitap değildir. Ee, İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Selamlar.